Evet sevgili seyirciler, Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri İstanbul'da tam hızıyla devam ediyor. Herkes kendi yöresini tanıtmaya çalışıyor. Ardahan ve ilçe belediyeleri de bölgenin zenginlik kaynaklarını, organik ürünlerini tanıtmaya devam ediyorlar. Bugün de yine Göle Belediye Başkanımız Sayın İlhan Gültekin'le birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neyi tanıttınız, nasıl gördünüz, duygularınızı alabilir miyim?
Ee, öncelikle Ankara'da yapmıştık Göle Derneği'nin yapmış olduğu tanıtım günleri. Neticesinde buradayız. Ben bu organizasyonu yapan siz, başta sizlere, Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'na ve katkısı geçen tüm sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyorum.
Efendim ne getirdiniz Göle'nin alakalı, yani sinevizyon gösteriniz var.
Ee,
Onun dışında kayak testleriyle alakalı yani sunum yapacak.
evet. Göle, Göle biliyorsunuz iki binli rakımlarda yer alan, bundan kaynaklı olarak çok iyi meraları, ovaları, orman, sarıçam ormanlarıyla, yaylalarıyla hiçbir şekilde kimyasalın buluş, bulaşmadığı, tamamen organik olarak hayat bulan bir yer. Bunun neticesinde de belki de dünyada sayılı organik hayvancılığın, tarımın yapıldığı bir yer. Yine yüksek rakımda olmasından kaynaklı çiçek çeşitliliği coğrafi olarak en çok olan yerlerden birisi Göle ve Göle Ovası, Göle yaylaları. Orada yetiştirilen hayvanı, orada üretilen balı, orada üretilen kaşarı, ben buradan çok iddialı konuşuyorum. Bizim etimiz, sütümüz, kaşar peynirimiz, diğer süt ve süt ürünlerimiz, balımız dünyada eşi benzeri olmayan, tamamen, tamamen organik üretilen ve şifa kaynağı olan e, üretim maddeleridir. Bu, ve bundan dolayı herkesin bizim ilçemizde üretilen, bölgemizde üretilen bu ürünlerden faydalanması, bu ürün, ürünlerden yararlanması gerekiyor. Yine rakımdan dolayı ülkemizin en yüksek kesiminde bulunuyoruz dedik. Bundan kaynaklı olarak da eksi kırk sekizleri gören ve çok ciddi karın yağdığı bir coğrafya, bir ilçe. Ve bizim ayazımızın, bizim ayazımızın şifa olduğunu söylüyorum ben. Bizim ayazımızı yaşayan, bizim ayazımızdan faydalananlar şifa bulurlar diyorum. Bakınız burada hava bugün belki eksiye düşmemiş ama herkes üşüyor. Biz Göle'de eksi yirmide üşümüyoruz. Eksi otuzda hasta olmuyoruz. Eksi kırk sekizde kimse donmuyor. Ama seksen yaşında, doksan yaşındaki yaşlılarımız o coğrafyanın, o iklimin katmış olduğu katkıdan dolayı merdivenden yukarı hiçbir yere tutunmadan çıkarlar. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. İspatı da sizsiniz.
Peki, çok teşekkür ederim.